Hünkârım, Ebu Suud Efendi geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Hoş geldin Kadı Efendi. Gel otur şöyle.
daha evvel fikrimi istediğiniz husus ile alakalı bir çözüm buldum.
Neymiş o?
Yüce iradenizle kendinizden dahi koruduğunuz şahsın katli ancak bir şekilde vacip olur.
Seni dinliyorum.
Bu kitap benim tefsirimdir hünkârım. Naçizane vakit buldukça üzerinde çalışmaktayım. Size kutsal kitabımızdan bir sure okumak isterim müsaadenizle. Zümer suresi 42. ayette der ki, Allah ölüm vakti gelenin canını alır, vakti gelmeyenin de uykusundayken ruhlarını alır. Ölümüne hükmettiği canı alır, ötekini muayyen bir vakte kadar bırakır. Şüphe yok ki bunda iyi düşünecek bir kavim için ibretler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kişi uyandığı vakitte ruhumu bana gönderen, beni uykumda öldürmeyen Rabbime hamdolsun. Yerleri ve gökleri kaymaktan tutan Allah'ıma hamdolsun demeli. Gene Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular ki, cennet ehli uyur mu? Buyurdu ki, hayır. Uyku ölümün kardeşidir. Cennette ölüm yoktur. Uyuduğunuz gibi ölürsünüz, uyandığınız gibi dirilirsiniz.
Nedir bunların manası?
Hünkârım, siz uyuyacaksınız. Uyuyacaksınız. Uyuyan bir Ademoğlu dünya işlerinden elini eteğini çekmiştir. Uyurken olan biten hiçbir şeyden mesul tutulamaz, ayıplanamaz ve itham edilemez. Zira hayat uyanıkken hareketle oluşur, uyuyan bir kişi gerçekte yaşamaz. Böylece hem sadakatsizliğinin cezasını verirsiniz hem de yemininizi bozmamış olursunuz hünkârım. Bu yüzden yüce iradenizle kendinizden dahi koruduğunuz bu zat her kimse ancak siz uyurken infaz edilmeli.
Sağ ol Kadı Efendi. Çekilebilirsin.
Nasıl istersiniz hünkârım. İnşallah söylediklerimin bir faydası olur.
Hünkârım, bağışlayın, ben yalnız olduğunuzu sanıyordum.
İbrahim,
Hünkârım. Lütfi Paşa geldiler. Eğer kabul buyurursanız huzurunuza çıkmak isterim.
gelsin.
Hünkârım.
Hoş geldin paşa.
Şükürler olsun Rabbime ki sizi bir kez daha görme şerefine nail oldum.
Nasılsın? Acem seferinden bu yana görüşemedik.
Rabbime şükürler olsun. Sıhhatinize duacıyım hünkârım.
Ebu Suud Efendi'yi tanır mısın?
İsmini duydum elbet. Böyle büyük bir alimle tanışmaktan şeref duyarım.
O şeref bana ait Paşa Hazretleri.